Bakalım kim birinci olacak.
Go'ya bakıyorum bakayım. Go şu an hiç korkmuyor. Ben diyor birinciliği alacağım diyor. Tüm zombilerin içine geçiyor. Üçüncü killini aldı Go. Müthiş gidiyorsun. Bir karşısında zombi daha doğdu. Dördüncü killini, beşinci killini aldı Go. Mükemmel. Skillini açtı. Aman vermiyor. Şu an bir zombi daha karşısına geliyor. Okunu çekti. Vurabilecek mi? Vurdu. Altıncı kill. İki tane zombi karşı karşıya. Yedinci kill. Matrix de onu gördü şu an. Matrix de ona doğru gelmeye çalışıyor. 8. kill. 9. kill. Matrix ona doğru gidiyor. Kalkanını açtı. 10. kill. Matrix vurabilecek mi? Son anda yukarı çıktı Go. Şira bir Matrix daha vurdu. Diğer zombi de geliyor. Onu da vurdu. Mükemmel. Şira neler yapıyorsun? Gölge, Kane, Matesa görev yerine bırakmıyor. Sırt sırta, omuz omuza tüm zombilere karşı savaşacağız diyorlar. Şu an zombiler yerlerini fark etti. Bütün zombiler buraya doğru akın ediyor. Kıyasıya bir geliş var. Bir tane zombiye dönüştü. İki tane kaldı. İki tane insanımız kaldı. Başarabilirler hala. Gölge. Gölge kuşluğunu çekti. Haykem var yanında. Tarıyorlar. Zombiler tekrar çıkmaya başladı. Matrix geldi. Matrix'i de vurdular. 17. kilinde gölge. 18. Ben daha 19 diyemeden 20'yi aldı. 21'i aldı. Aman vermiyor. Çok güzel savundular tepeyi. Kırmızı takım çok hızlı bir şekilde B main'i ele aldı ve patlayıcıyı çok hızlı bir şekilde kurdular. Şu anda Deep. Deep solda bir oyuncu olduğunu tahmin ediyor. Şu an sağda bir oyuncu var. Deep arkasından da şüphelendi bir an. Peak'ten çok güzel killer geliyor.
Tek başına
Ali Cabbar tek başına kaldı. Ali Cabbar ikinci kill vurabilecek mi? Ali Cabbar bir killini aldı hop dedik.
Hayır.
Dördüncü killini aldı.
Çok güzel bir savunma geldi ya.
Muhteşem oynuyor.
Ama bomba patladı sanırım.
Bomba patladı. Tutamadılar.
7'de aldı tek takımı.
Ve hop dedik 5. killini aldı. Lakin bombayı çözemediler.
İki oyuncu da bombaya düştü.
Kanka başladım, gel kanka, ben seni bulurum.
Kanka başladı. Bulur mu beni?
Oğlum bunlar direkt bana bıçağa geliyor ya.
Bizim takım gelsin. Bizim takım gelsin buraya. Aa, şurada bir sandık var. Bak takım herkes aynı yere gitsin de herkes gelsin benim peşime.
Kanka ben arkalara doğru gidiyorum.
Biri ölürse en azından kaldırırız.
Buralarda kimse yok herhalde. Arkalara bakalım.
Var benim de daha silahım yok. Silah arıyorum. Lan bir kişi var önümde, gel. Gel gel bak çok. Çok iyi çok iyi.
Öldürdü öldü öldü öldü.
Helal helal.
6 mermim kaldı.
Yiğit çatışıyor sağda.
Abi bir tane daha var. Bir tane daha burada burada burada.
Onu da vurdum.
Ağaç dibi. Vurdum vurdum. Kanka ben rushlıyorum rushlıyorum. Gel gel, tek tek adam. Rushlayalım duvar.
Kanka öleceğim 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 öleceğim. Başta başta öldürüyor beni.
Kanka adamın şeyi var. Ben aşağı atladım.
<laughs> Niye sattın, öldürdü beni. Yiğit geldi şu an, beni alabilir mi acaba bilmiyorum da.
Oğlum. Oğlum benim mermim yok.
Oh, bıçakladım. Bıçakladım. Bıçaklayamamışım, başkası vurmuş. Kalk oğlum kalk. Hop dedik. Hatıra. Sakura tam atlarken düştü burada. Gaming King birinciliği önde götürüyor bakalım.
Şu anda.
Rolex geldi şu anda. Rolex çok yakın üçüncü olarak buraya. Stalker sonunda Gaming King'e geçti. Gaming King duvarda çok takıldı. Stalker çıkarsa Stalker bitirmeye çok yakın. Gaming King hemen arkasından takip ediyor.
Ve ilk tamamlayan Stalker.
Stalker koşuyor. Stalker koşuyor.
Stalker birinci.
Ve birinci Stalker.
<laughs>
YK, Cyrus, Masisho, Aslan Maşadov. Şu an üçüncümüz belirlendi mi? İkincimiz mi belirlendi?
Şu anda ilk üç belirlendi ya. Hop dedik birinci, Jedi ikinci ve Felixus üçüncü.
İlk üç belirlendi. Evet, oyunumuz çok hızlı bir şekilde başladı. Zanteres dördüncü kilinde.
Zanteres ve Çinli makineliğe geçti bile.
Massive Short. Zanteres, Sijo, Fire Junior, Cyrux, Massive Short, Agoni, Suskun, Manyak, Sapanik, Shira, Asteria. Bütün oyuncularımız şu anda burada. Silah Kralı etkinliğinde güzel bir savaş var şu anda. Fire Junior 5. kilini aldı. Gaming King 3. kilinde. Charlens ne durumlarda? Charlens'e bakalım biraz. Charlens AWP'siyle ilerliyor. Charlens 2. kilinde. Charlens 3. kill yok ediciye. Charlens 4. kill. Oradakini de vurabilecek mi Charlens? Charlens onu da vurdu 5. killinde. Şimdi Cyrux. Kocaman kılıcıyla ilerledi. Bunny yapa yapa gitti. Diğer oyuncuyu vurabilecek mi? Agoni. Agoni burada çok güzel bir kill daha alıyor. Burada manyak var şu anda. Manyak elinde harika bir silahıyla. Manyak oyuncuyu gördü. Manyak. 3. killinde. Manyak karşısına göre bıçak diyebilecek mi? Manyak bıçak attı. 4. kill. Harika bıçak manyaktan. Ona da bıçak gitti. Manyak ona da bıçak attı.
Hani yapa yapa geliyor üstüme. Bitti.
İkinci oyunumuzun birincisi.
Kaçıncı oldum?
Kaçıncı oldun bakalım kanka.
15.yim. Yes. <laughs> 16. değilim Allah'tan. Ama beni bulan varsa ben bir şey demiyorum artık.
Dur bakayım nereye saklanmışsın.
Ha sen de yanımdasın lan zaten. Bir tane de çiçek var yanımda. Çiçek git. Çiçek. Çiçek git çiçek.
<laughs> Gördüm seni, gördüm.
Sen neredesin? Yakında mısın sen de?
Lamba da geldi yerine bak. Ben öldüm ya. Beni buldular hemen.
Ciğer. Aa biri buraya geliyor. Kesin bak direkt bulacak ya.
Dur dur dur. Daha bulamadı seni, dur. Lan oğlum ya.
Ya oğlum ne ara buluyorsun ya?
<laughs>
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar. Oğlum ben silah değiştiremiyorum ya.
Çok güzel yere saklanıyorum kanka.
Oğlum ben silah değiştiremiyorum ya.
Burada bulunursam oha artık.
Abi şu şezlong ne alaka burada ya?
İnsan mısın sen?
Ben insanım evet.
Aha hadi bul bakayım beni.
Şöyle çok absürt durması lazım ya. Dur biraz aşağılara doğru gideyim.
Adam üstünden zıpladı gitti. <laughs>
Gibisin sen Firuze. Üçü de bu şeymiş.
Helal be.
Baba yerim çok güzel. Oğlum bakmayın yayına ya. Baba yerim çok güzel.
Oğlum benim de yerim çok güzel.
Oğlum bakmayın yayına ya.
<laughs> Oğlum benim de yerim çok güzel. Gördüm seni ya.
Hayvan gibi bir şey oldum. Hayvan gibi bir şey oldum. Yani şunu bilmeleri imkansız gibi geliyor. Yani şunu bilmeleri imkansız gibi geliyor.
Ya oğlum ya.
Dur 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 dur, ne olur ne olur süre bitmesin. Saklandığım yere bak, bu sefer direkt buldu mu lan? Ay yok, bulamadı. Bulamadı. Çevremde 5 tane insan var. Sıkma sıkma ne olur. Tamam, ben imkansızım, ben imkansızım burada. Bulamazsınız oğlum, yol gösteriyorum yol.
Çok sıcak şu an. Bulabilir.
He öl.
Buldu. Buldu Rüya helal.
İdare ederim. Eşya olduğum zaman.
5 tane var şu an burada saklanan ya.
Hepimize bilardo sopası mıyız?
Söylemeyelim de hani <laughs> yayından anlamasın. 5 tane var şu an burada saklanan ya.
Ha biri geldi bak, hepimizi buldu var ya. Ya bak ilk geliyor beni tarıyor ya. İnanılmaz abi, ilk gelip nasıl beni tarayabiliyorsun ya? Yani ilk geliyor beni tarıyor. Kim lan bu? Scopi kim lan Scopi? Bana Scopi'yi bulun oğlum. İlk geliyor bir de orada bütün bilardo sopaların içinde geliyor beni vuruyor ya.
<laughs>
Bak bir tane bilardo sopası da yaşıyor hala.
Benim oyunum kaçıyor.
O da Resolve. Alfa'dan güzel bir bıçak. Alfa'dan ikinci bıçak. Alfa üçüncü bıçak. Alfa dördüncü bıçağını attı. Beşinci de Alfa'dan geliyor. Burada kırbaç vuran kocaman samuray kılıcıyla arkadan ikinci kilini çok güzel alıyor. Üçüncü kilini alıyor. Kırbaç vuran kocaman kılıcını çekmiş. Massive Short oyunda elinde çok güzel bir hançer tarzı bıçak görüyorum. O da şu an oyuncunun birini gördü. Arkasından gizli gizli ilerliyor. Sanırım bir sinsi atak gerçekleştirmeyi planlıyor ama onun da arkasında bir oyuncu var derken yansıma Massive Short'u indirdi. Burada Alescon. Alescon'a karşı bunny yapa yapa gelen oyuncu var. Dark. Gaming King burada ikinci killini alıyor. Gaming King hançerleriyle altın hançerler görüyorum elinde. Sürekli bir sağ solu var. Bıçak yememeye çalışıyor burada Gaming King. Gaming King vurabilecek mi? Bir hançer kaçırması var burada derken Metoniak. Yansıma. Yansıma. Yansıma üçüncü killini aldı burada. Ama Gaming King yansımaya dur dedi. Alescon'a tam bakarken Metonia Alescon'u vurdu. Şu anda 23 kill'le Alfa birinci, Dark 23 kill'le ikinci. Hemen hemen aynılar aslında. Yansıma 21 ile üçüncülüğü takip ediyor. Aşağıya görüyoruz. Resnova. Resnova'yı direkt düşürdüler. Resnova şu an arkadan hançerleriyle giderken baltayı çekti. Diğer bıçağını çekti eline. Katanayı çekti. Küçük bir katana var elinde şu an. Yapabilecek mi bir şeyler? Çok merak ediyorum. Oyuncunun biri onu kovalıyor. Gaming King direkt indiriyor yere.
Alfa.